Herkese merhabalar. Bugün on Temmuz iki bin yirmi beş. Türkiye'de ve dünyada gelişen, insanlığın ve bizim hayatımızı etkileyen ve çoğunluğu yerleşik medyada yer almayan e, haberlerin bilinmeyen taraflarını, perde gerisindekini ve asıl e, ulaşmak istedikleri hedefi, noktaları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yani bir haberin bilinmeyenini özetle sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bugün gündem fazla yoğun değil, yazdan dolayı işte her gün günlük arkası tiyatro vardı eskiden veya bu yeni adıyla Brezilya dizileri gibi her gün yeni bir C H P yolsuzluğuyla uyanıyoruz, güne merhaba diyoruz. Ee, bu ilk e, haber değerlendirme, bu şey e, C H P'nin e, Manavgat'taki yolsuzluk, e, C H P'li belediyenin yaptığı yolsuzlukla ilgili. Arkadaşlar e, bilirsiniz rüşvetin belgesi kaydı kuydu olmaz ama Cumhuriyet Halk Partisi Türk ve dünya siyasi tarihine geçti. İlk kez rüşvetin belgesini sundu. Ee, Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı itirafçı oldu ve ajandasını teslim etti. Ne ajandası diyeceksiniz? Kimlerden rüşvet alındığını, kimlerle iş yapıldığını. Evet, bu da oldu. Türkiye'de, dünyada ilk kez rüşvetin belgesi bizim ülkemizde oldu. Ne diyelim, daha iyi performanslar bekliyoruz değil mi? Yani artık bunda dalga geçilir. Çok utanç verici bir durum. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Sıradaki haberimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı Ekrem İmamoğlu'nun lideri olduğu öne sürülen Ekrem İmamoğlu e, suç örgütünün en önemli kilit ismi tahliye edildi. Ta, kilit isim e, Adem Soytekin ve Adem Soytekin yaptığı itiraflar e, üzerine, e, verdiği ek ifadeyle yaptığı itirafları üzerine savcılık birçok bilgi belgeye ulaştı. Yani bu da itirafların gerçek olduğu söylendi. E, gerçek olduğu ortaya çıktı. Böylece itirafçılık yasasından faydalanarak denetimli serbestlik e, kapsamına alındı ve bugün tahliye edildi. Adem Soytekin'in itiraflarında e, inanılmaz şeyler var. Tam kırk sayfa ifade vermişti. Ekrem İmamoğlu'nun sır küplerinden bir tanesi ve ne kadar yolsuzluk varsa kendisinin içinde olduğu veya gözlemlediği veya gördüğü ne kadar yolsuzluk varsa hepsini tek tek anlatmıştı. Yine sıradaki haberimiz rüşvet. Kusura bakmayın. E, Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde ülkemizin bir numaralı gündemi artık rüşvet, yolsuzluk, irtikap oldu. E, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden dolayı. Şimdi e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi merkezli yolsuzluk soruşturmalarında arkadaşlar şu çıkıyor ortaya. Bütün e, Yolsuzluk ve rüşvetler villa, arsa, daire, tapu bunun üzerine gitmiş. Ya bu ne kadar toprak sevicilik. Hani eskiden derlerdi ya, toprak gözünüzü doyursun. Yani dönen paranın, tabi İstanbul Büyükşehir Belediyesi hariç, diğer belediyelerde daireye almak, top, e, villa yaptırmak, arsa almak, tarla almak rüşvet karşılığı. E, ne diyeyim yani, böyle tapucu, böyle e, toprağa bağlı olan bir C H P, e, C H P e, çok açık ve net söyleyeyim, <laughs> gözlerimi yaşarttı. İyi, ne güzel. Toprağa bağlılık vatana bağlılıkla denktir. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi vatana bağlılık konularda söz konusu olunca da toprağa, tapuya olan bağlılığını orada da gösterir diye düşünüyorum. Ee, Arkadaşlar bu sabah yine bir rüşvet skandalıyla biz gözlerimizi e, hayata açtık. İstanbul Şile, Şile'de patlak verdi. Şile Belediyesi'ne yönelik soruşturma kapsamında Belediye Başkanı Özgür e, Kabadayı'nın yanı sıra altı kişi gözaltına alındı ve burada da yine rüşvet, irtikap, e, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, ihaleye fesat karıştırma gibi e, suçlardan yürütülen soruşturma kapsamında bu belediye başkanı ve ekibi görevden alındı, gözaltına, daha doğrusu gözaltına alındı. Şimdi burada enteresan bir durum var. Bu Şile'deki ekip Şişli Belediyesi'nden gönderilmiş oraya. Şöyle söyleyeyim. Şişli Belediyesi'nin bu dönemi değil, bir önceki dönemi, bir önceki Mua, Mua, Muharrem, Muammer, Muharrem, e, Muammer Bey önce dönemi eğer incelenirse emin olun Ekrem İmamoğlu dönemini anat, aratmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Şişli Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin en e, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yolsuzluk iddialarının en yoğun olduğu ilçelerin başında geliyor bütün Türkiye'de. Evet, çok şükür bu rüşvet haberlerinden kurtulduk. Sıradaki haberimiz e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet e, Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli bugün e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldiler. E, yani gündeme dair bir görüşme yapıldı. Dendi basına kapalı gerçekleşti. Benim tahminim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma günü, Cumartesi günü yapacağı konuşmanın üzerinden bir kez geçtiler ve terör örgütünün geldiği aşama, biliyorsunuz da ilk ben duyurdum, silahları teslim ediyorlardı. Sadece yarın resmi bir sözde kendilerince P K K terör örgütü kendi namusunu kurtarmak adına sözde bir tören yapacak. Ee, ve e, bu görüşmede Türkiye'nin geleceğiyle ilgili çok şey konuşuldu. Bunun içerisinde Suriye'de var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi yapacağı konuşmanın üzerinden geçtiler diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Bunu kanallarda, televizyonlarda göremezsiniz. Buradan benden duyun. Ee, sıradaki haberimiz Siyonist terör örgütü İsrail ile ilgili. İsrail Başbakanı Netanyahu arkadaşlar resmen e, kıyamete davetiye çıkardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde B iki bombardıman uçakları istiyor, ısrarla bastırıyor. Bu şu demek, B ikiler İsrail'e teslim edildiği gün bölge cehenneme dönecektir ve İsrail diye bir şey de kalmayacaktır. Çok net söyleyeyim.
Çünkü İsrail bu B ikilerle bir yerlere kabadayılık yapacak, sıradaki ülkeler İsrail'e abanacak. Açık söyleyeyim. Amerika elindeki bütün B iki filolarını da gönderse baş edemez. Çok net söyleyeyim. Zaten iki üç tane havaalanı var. Onları patlattığınız anda, eğer yani patlattığınız anda derken e, savaşan ülke oraları füze gönderecek. O uçaklar nereye inecek? Amman'a mı inecek? Amman'da e, emin olun o füzeler e, Kraliyet Sarayı'nın başında da patlayabilir. Birleşik Arap Emirlikleri zaten koşarak e, bir solukla bir ucundan bir ucuna bir solukta vardığınız bir ülke, oraya mı yapacak? Yani çok net söylüyorum, kıyamete davetiye. Ben e, Amerikan Devlet Başkanı Trump'ın bu saçmalığa, bu e, akıl tutulmasına yol vereceğini sanmıyorum ama aldığım bilgi e, Pentagon bu konuda e, Trump'ı ikna etmeye çalışıyor. Dün Trump'la e, sıradaki haberimiz Trump'la e, Benjamin Netanyahu arasındaki görüşmenin perde gerisi bilgilerini topladım arkadaşlar. Sağ olsun arkadaşlar paylaştılar. E, Netanyahu o özel görüşmede çok net bir şekilde Trump'tan yargılanmama ve can güvenliği garantisi istemiş. Trump da can güvenliği garantisini vermiş, yargılanmama garantisini de vermiş. Ama bakalım İsrail'de bağımsız yargıçlar var mı? E, Trump'ın bu garantisine İsrail'deki yargıçlar cevap vereceğiz. Biz bağımsız mıyız, değil miyiz? Onu e, bekliyoruz. Bununla ilgili detaylı bilgi paylaşacağım. Video yapacağım sizlere arkadaşlar. Sıradaki haber tüyler ürpertici, gerçekten korkunç. İsrail'de İsraillerin yaptığı, yani İsrail araştırma gruplarının yaptığı araştırmaya göre İsrail'deki Yahudi vatandaşların yüzde yetmişi, yetmiş beşi, yani İsrail vatandaşlarının yüzde yetmiş beşi Gazze'de kimsenin masum olmadığını söylüyor. Yani bütün Gazze'liler suçludur diyor. Yüzde yetmiş beş. Bu da Siyonizmin ne kadar tehlikeli toplumsal kitlesel bir ruh hastalığı olduğunu ortaya koyuyor. Ee, yani ve bunu yapan arkadaşlar sıradan şey, benim verdiğim kaynak açık söyleyeyim, Kudüs İbrani Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma. İbrani Üniversitesi cidden kendi içerisinde, kendi prensipleri doğrultusunda saygınlığı olan bir üniversite benim gözümde ve dünyada da saygınlığı olan akademik çevrelerde bir üniversite ve Haziran ayı anketi bu, daha şey değil yani altı ay beş sene önceki anket değil. İsrail gide gide e, bu Siyonistler, e, o sivil Yahudileri gide gide bu Siyonizm hastalığına bulaştırıyorlar. Sıradaki de haberimiz arkadaşlar Tunus'la ilgili. Tunus'ta biliyorsunuz Nahda hareketi vardı. Raşid el-Gannuşi dünyanın günümüz yaşayan en önemli düşünürlerinden, en önemli e, sosyologlarından, siyaset bilimcilerinden ve filozoflarından. Bakın dünyanın diyorum. Ve Raşid Gannuşi'ye bütün Batı dünyası, e, bilim çevreleri, özellikle sosyal bilimler, siyaset bilim çevreleri inanılmaz saygı gösterirler. E, Raşid Gannuşi biliyorsunuz o hükümetteydi. O da kendisi de parlamento başkanıydı. Şu an e, Devlet Başkanı Kays e, darbe yaptı. Bu adam çok açık net söyleyeyim, siyasal Şiacıdır. Yani İran Şiasının etkindesindedir. Arap Şiasından ilgisi yok. Daha da beter bir intikamcı Şialık yapıyor. Raşid Gannuşi ve hükümeti Sünni'ydi. Sünni çoğunluk e, Tunus'ta var arkadaşlar. Ve böyle azınlık bir Şia diktatörü e, kuruldu. Bununla ilgili detaylı bir video sizlerle paylaşacağım. Lütfen bunu e, mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Sıradaki haberimiz yakın komşumuz Suriye ile ilgili. İşte e, Suriye Devlet Başkanı e, Ahmet Eşşara'nın e, terör örgütünün başı e, elli tane isim değiştiriyor. Ferhat Abdi ile görüşmesinden sonra ortalık bizim ulusalcı faşistler, e, Esadçılar, Şebihalar, e, Kemalistler e, ve e, İran aparatlı e, Şii nüfusu casusları hemen e, saldırı yaptılar. Aa işte bak Suriye bölünüyor, Suriye parçalanıyor. Hani bu Şara Türkiye ile birlikte hareket ediyordu. Suriye çok uluslu devlet oldu. Ah Esad, vah Esad, Esad gitti böyle oldu. Güzellemeleri yaptılar. Akşama doğru ben e, Suriye Devlet Başkanlığı'ndaki e, görevli tanıdığım arkadaşlarla görüştüm. Bunlar görevli değil mi? Üst, üst düzey e, kamu görevlileri. Bunların verdiği bilgi çok net şu. E, Ahmet Eşşara, Şahin Cilo adlı teröriste, General Mazlumu Ferhat Abdişen, elli bin tane isim kullanıyor bu terörist. Çok açık net şekilde diyor ki tek devlet, tek ordu ve tek hükümet. Başka bir formül yok diyor ve onu gönderiyor. Tabii onun güvenliğini, can güvenliğini Amerika'ya verdiği için Suriye'de e, bir operasyon yapılmıyor. Ama buna Ferhat Abdi can güvenliği verdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti can güvenliği vermedi. Bu Ferhat Abdi benim bildiğim kadarıyla yirminin üzerinde Türk polis, asker ve sivil vatandaşını şehit etmiş bir katil. Türkiye ona niye operasyon yapmıyor? Şaşırıyorum. Yani ta Kamışlı'dan kalkıp Şam'a gidiyor ve Türkiye e, bu katili etkisizleştirmiyor. İlginç şeyler dönüyor. Bu anlamda benim midem bulandı. Yani Türkiye'nin operasyonu yapmaması konusunda midem bulandı. Evet, bugünlük bu kadar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde Narin Güran'la ilgili e, geniş çaplı bir video hazırlayacağımızı size belirtirim. Onu video mutlaka izleyin. Hoşça kalın.